Ya ben niye giriş yapamıyorum? Tamam. <clears throat> Giriş yapacağım. <clears throat> Ses bir iki ses. Okey. Hepinize <laughs> ya Allah'ım olmuyor. Tamam. Hepinize merhaba arkadaşlar. Esrarengiz bir video ile karşınızdayım. Bugün gerçekten bayağı esrarengiz bir video olacak. Nasıl esrarengiz bir video olacak? Gösteriyor, göstereceğim hemen. Şimdi hemen olayı anlatacağım ama şu an <laughs> neden gülesim geliyor? Tamam neyse tamam. Hemen olayı anlatacağım. Bana M S P'de birisi istek attı. Ama kim? Şimdi bunu gördüm dedim yani bari bir video çekeyim. Şimdi hemen göstereceğim. İstekler. Oha, kaç tane erkek arkadaşlık isteği gelmiş. Bunlar ne? Oha lan. Bunları hiç görmedim ama şöyle ben oyundayken istek attı. Çekilin siz bir ya. Nerede şimdi? Onu şimdi bin saat ara derken o nerede? Şimdi onu arayacağız. Evet. Burada gözükmüyor mu? E neden burada gözükmüyor? Ama attı bana istek. Ben Puffin'e gideceğim, bekleyin. Okey, şimdi girişimizi yapalım. <clears throat> Bu arada kombin nasıl? Tamam. Vay. Bir şey gelmiş. Çekiyor oraya, tamam. Ne gelmiş? kırk altı satın al almışım. Tamam. Neyse ben hemen göstereceğim. Şuradan bir çekil. Burada biraz kötü oldu. Bir dakika. Evet, böyle ters çevirelim. Şimdi arkadaşlar o esrarengiz. <clears throat> Özür dilerim. Hep böyle oluyor. Gıcıklanıyorum. Bu ne lan? Bu ne? Neyse.
Sarah Blink diye birisi, Sarah Blink yedi. Burada seviyesi görünmeyen birisi bana arkadaş isteği atmış. Bunu gerçekten ilk kez görüyorum. Yani anlamadım, bu kim yani? Biliyor, tanıyor musunuz arkadaşlar, bunu yazın. Daha. Sarah Blink yedi henüz bir Jax yazmadı. Mesaj atabiliyorsunuz. Ve şöyle yazayım hemen. İmza verelim. Level atlasın, belki leveli sıfır. Aa. Bak hay yazdım. Bunu ilk gördüm ya, hay yazdım hemen. Yazmazsam olmaz. Ulan nerede? Şimdi buraya yazacağım ki. Şu an ne yazdım gözükmüyor oraya. Neyse arkadaşlar, bu arada biliyorum görüntü berbat. Çok özür dilerim. Elimde olan bir şey değil. Dur kardeşim değil. Hi. Babuş. Ne yapıyorsun be? Özledim kendimi. Ha. Dur. Şu an ne yazdığımı göremiyorum. Görüşmeyeli uzun <laughs> oldu be babuş. Babuşu nereden öğrendim? <laughs> Survivor'daki adamdan. Hiç. <laughs> Hal. Hatırımızı sormuyor. Hayırdır? Tamam. <clears throat> Yazalım. Bak ben ona imza verdim, o bana imza vermiş gibi gözüküyor. Hay babuş, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bea, özlettin kendini. Ha, görüşmeyeli uzun oldu. B, B yazacaktım, V olmuş. Ve babuş hiç hal hat dörtümüzü sormuyorsun. Hayır. Hatırımızı yazacaktım. Özür dilerim. Tas gibisin kınk yazmış. Teşekkürler. Şimdi bunun üstüne kabul mü edeyim? Oha beş dakika olmuş lan. beş dakika çok mu? Altta altı dakika. altı dakika çok mu? Siyah, ünlem, soru işareti, ünlem. Bu kim be? Sıfır level. Beni nereden biliyor? Oha bu, bu kaç yılından beri üye? Bunlar eski şeyler. Bak, <laughs> eski kıyafetlerdi ya. Tamam.
Bak profil, profilime niye giriyorum? Bu arada arkadaşlar buraya gelin. Şuraya. Metehan da bana yap ponçik bir kız. Sağ ol. Buraya bunu <laughs> ziyaretçi defterime bir şeyler yazın ya. Bu arada kombin de güzel mi? Onu da yazın. Tamam mı? Bu arada yetmiş abone olak hadi ya. yetmiş abone de dirip şeyini açıklayacağım. Neyse. Sara Blink yedi. Evet, kabul edelim. Kabul. Şu an açık mı? Açık değil tabii de. Hay babuş, ne yapıyorsun be? Özlettin kendini ha. Görüşmeyeli uzun oldu. Be babuş, hiç hala durumda sormuyorsun. Hayırdır? Hayırdır? Level atlasın. Bir dakika. Ay lan nereye gittim? Dur. Okey. Bir gün istekleri kabul etme şeyi de yapabilirim. Videosu gelsin mi? Ve dur. Burada da bir şey gördüm. Bunun profil fotoğrafı resmi neden gözükmüyor? Neden? Anlamadım. Şu an acayip olaylar yaşanıyor ama. Neyse. Şu an gerçekten korkmaya başlıyorum. Sara Blink yedi. What? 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 Bink yazmışım. Bravo ben. Dur hepsini sileceğim, yeniden yazacağım. Dur. yedi. Abi niye niye? Ya Allah'ım. Neden ben yazamıyorum? Dur. Sara Blink yedi. Umarım doğru ya. Babuş ne oluyor? Bu aslında doğru yazıyorum. Boş verin. Neyse neyse neyse. Dur. Dur. Sara Blink yedi. Sara Blink Blink yedi.
Dur. Sara Blue yedi. Bu da olsun artık. Buldum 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 buldum. Bu karakter arkadaşız. Bu karakter bana bir tanıdık geldi. Movie Star Planet ikiden bir karakter mi bu yoksa? Aa, şu an çok esrarengiz olaylar yaşanıyor oraya. Ya en iyi arkadaş olsa bununla olurduk be. Gerçekten beni nereden buldu ki bu? Ben bununla ilgili videolar atmaya devam ederim. Söyleyeyim. Yine imza verelim. Level atlasın. Evet, video buraya kadar çok boş geçti. Bunu biliyorum. Bunu hala izleyen varsa yoruma yazsın ya. Yeniden soruyorum. Kombinim nasıl olmuş? Neyse. Hadi bir yetmiş abone olalım da şu drip çekilişini de açıklayayım. Bu videonun daha sonuna gelmişiz. Yani gelmiş bulunmaktayız. Bu videoyu dokuz Mayıs'ta çekiyorum. Değil mi? dokuz. Aynen, tamam. Neyse. Bu videoya like atıp kanalıma da abone olmayı unutmayın. Şu an videoyu kapatasım yok. Neden? Sizden ayrılasım yok. Tamam hadi. <laughs> Görüşürüz. Bay bay. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Kapanmıyor. Hadi bay bay.